Bugün arkadaşlar bu iki tane bilgi arkadaşlar yanım
Evet arkadaşlar,
nasıl konuşacağım?
bugün Talha abim şey yapacak, oynayacak. Yani ikimiz oynayacağız. Bir o bir ben.
Arkadaşlar,
Subay Sörf'ün hilesini arkadaşlar. O zaman başlayalım.
hayır arkadaşlar, hilesi değil, biz bunu biriktirerek yaptık.
Yani evet. Evet, hilesi değil yani. Ben kafam karıştı arkadaşlar.
Özel şeylere
Bu konudan sonra sonunda hileli. Evet arkadaşlar, hileli değil, kafam karıştı.
arkadaşlar biz bunu ikimiz kasarak yaptık Elif Naz'da.
Evet. Bayağı para topladık ve bir şeyler aldık.
Bunları aynen sırayla oynayacağız.
Ama evet.
Arkadaşlar bakın 22 tane de şeyimiz varmış, kaykayımız. Yani gerçekten
Arkadaşlar ben bayağı para kazanmışım yani.
21 tane kaldı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer Elif Naz'ın kanalından video çekiyoruz.
Evet ama arkadaşlar ben de oynayacağım.
Bir dakika, yanıp başka bir adam seçebilir miyim? Çünkü ben bundan oynamak istemiyorum.
Seçebilirsin de. Tamam. Tamam o zaman diğer elinde.
Şimdi bir dahaki elde oynayacağım. O kadar çok arkadaşlar, bakın ne kadar çok anahtarımız var.
Evet. Ben bayağı bir anahtar topladım arkadaşlar. Kutulardan bayağı bir anahtar çıktı.
Evet, açıyoruz. Şapka çıktı.
Uuu.
Hayır. Çarp çarp çarp.
<laughs> Ay.
Biz de bütün her şeyi aldık arkadaşlar. Bütün kostümleri.
Arkadaşlar keşke videoya başlarken kameradan gösterseydik.
Bütün şeyleri aldıydık.
İkimizi.
Göstereyim hatta. Ha. Bütün kostümleri aldık arkadaşlar biz.
Kameradan mı? Evet bayağı bir aldık ama ben bunları bıraktım.
Bakın.
Ama başka gün alacağım bunları.
Bakın çok fazla var.
Yani arkadaşlar bayağı onlar bana çıktı ama ben onları almadım arkadaşlar.
Bu bile var arkadaşlar.
Ama almadım ben bunları, bayağı bir var.
Bekleyin, ben şunu alacağım.
Şu zombili
Ve bunu aldım arkadaşlar.
arkadaşlar özür dilerim, abim konuştu. Ama
Arkadaşlar şunları alacağım. Bir dakika.
geldim arkadaşlar. Ay, şimdi ben. Hadi.
Bekle, hayır ben sana
O zaman ilk ben de iki el, tamam.
bu ne be?
Tamam mı?
Hayır ben o kostümle oynamak istemiyordum.
Tamam haydi iki el bende.
Brr.
Ondan sonra bir el.
Brr.
İyi, tamam bir el.
Brr.
Yataktasın alsana oğlum.
Şey alalım biz, neydi? Kaykay alalım bir sürü. Kaykayları nereden alıyoruz?
Kaykayları nereden alıyoruz?
Kaykaylar mı?
Hı hı.
Dur göstereyim. Bekle.
Kaykay satın alalım bir sürü. Kostüm değil, kostüm değil. Kaykay al.
Aha burada.
Şunlar şunlar. 21 tane. Ha şuradan. Versen bana. Buldum. 300 300 300 300 300 300 bayağı alacağım arkadaşlar şimdi bunu.
Arkadaşlar bayağı da param var. Bayağı bir para toplamışım ben. Hiç fark etmedim. Ne yapıyorum? Para çoğalıyor mu? Ne çoğalmıyor değil mi?
İniyor.
Unuttum.
Ama öyle fazla.
Evet iniyor. Oo arkadaşlar bayağı topladın ama sen.
Şaka arkadaşlar, bu hileliydi.
Evet.
Şimdi biz hileli zaten bunu nasıl yapalım ki? Evet, hadi bakalım.
Yani hileli arkadaşlar. Bunların istediğini alabiliyorsun. Arkadaşlar nasıl biliyor musun? Yüklemek isteyen arkadaşlarımıza söylüyorum. Şimdi Google var ya, Google'dan Subway Surf'ün hilesini yazıyorsunuz. Oradan çıkıyor ve yüklüyorsunuz.
Yanlış.
Öyle değil miydi ya? Unuttum.
Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Subway Surf APK yazıyorsunuz.
Ben unutmuşum
Ondan oradan ilk baştaki şeye tıklıyorsunuz. Aşağılara doğru iniyorsunuz. Yeşil bir şey var. Ya devam diyecek ya da Android bir şey bir şey. En üsttekine tıklıyorsunuz uzun bir tane yazıya. Orada böyle 4-5 saniye bekleyin diyor. Ondan sonra o oyunu indir diyorsunuz. Oyunu indir dediğimizde bir yer geliyor. Oradan altta hemen yani oradan bir yana çık şey var. Böyle geri çıkma yeri var. Ona basıyorsunuz. Ona bir kere bastığınızda oraya bir tane ekran geliyor. Aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Aşağı doğru kaydırdığınızda bir tane böyle şey var.
Ya nasıl unutmayacaklar? Arkadaşlar siz aklınızda tutarsınız inşallah.
Bir tane böyle şey var. Neydi? Küçük bir kutu var.
Arkadaşlar inşallah aklınızda tutarsınız.
Konunun böyle İngilizce bir yazı var. Mavi. Corning bir şey bir şey. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra şeyi gösteriyorsunuz. Neydi?
W.
Ona orada bir tane bir şey işaretliyorsunuz. Ondan sonra yükle diyorsunuz. Yükleniyor arkadaşlar. Bu kadar.
Arkadaşlar inşallah aklınızda tutabilirsiniz.
Basit.
Aa. Aa, oo, abi.
O abin.
Bak ondan sonra ben bir oyun oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitirelim, tamam.
O abin ne? Onu
Tamam mı? Bir tane şey oldu.
şehrimin kulu bekliyor.
Arkadaşlar bu hileliydi biliyorsunuz. Az önce Talha abim dedi.
Ben yükledim arkadaşlar bunu da.
<laughs> Evet.
Elif'e.
Hileli de bir sürü adam bile alabiliyorum. Biz size şaka yaptık o zaman.
Elif aslında diyecekti, ben dedim ona demeden ben şaka yapalım dedim.
Evet. <laughs> İşte kafam karıştı dedim ben de arkadaşlar.
Bu arada bayağı bir sen ilerlettin bunu. Bak bilerek yanma.
Ben bunu 1 milyon falan yaparım ki.
Yani arkadaşlar burada bayağı bir insan alabiliyor. Bayağı da bir, yani yükleyince hani sıfır para oluyor ya arada bir. Yani yüklediğinde ben bilmiyorum ama birkaç TL paran oluyor. Ama bunda yüklediğinde bayağı paran oluyor.
Arkadaşlar yalan yalan inanmayın buna.
Nasıl ya?
Şaka şaka.
Birkaç tane oluyor. Yani hadi sırada ben.
Abo!
Ya hayır ya.
Yo. <laughs> Aa, ben öyle bir şey demedim ki. Yapmadım ki.
<laughs> Hadi hadi.
Şehrimin garına bekliyor.
Ya o zaman tek sen oyna. Arkadaşlar tek Talha abim oynayacak. Bana çünkü oynattırmıyor.
<laughs> Sen zaten her zaman oynarsın ki istiyorsan.
Ama ben çekecektim.
Brrr.
Arkadaşlar biz bir video paylaşacaktık. Ama arkadaşlar şey oldu. Neydi onun ismi? İşte benim telefonda kafayı yediği için paylaşılmadı video. O yüzden 15 beğeni gelince hilesini yapacaktık. Evet, dur birbirimizi gösterelim. <laughs> Arkadaşlar dur. Ben kendimi göstereyim bir. <laughs>
Ne kadar değişmişim değil mi?
Evet. <laughs>
Şehrimin darasın Arkadaşlar Brawl Stars hilesini brrr.
Talha abi. Sen şey dedin ama bu biliyorsun değil mi?
Bana ne?